Arkadaşlar, bu videomuzda could have done yapısını göreceğiz. Şu ana kadar gördüğümüz can, could, able to ya da manage to yapılarının söylememize izin vermediği durumları biz could have done yapısıyla söyleyeceğiz. Peki nedir bu durumlar? Geçmişteki bir olayla alakalı, somut bir hadiseyle alakalı spekülasyon yaparken, onun üstünde değerlendirmede bulunurken biz could have done yapısını kullanacağız. Türkçe'de de aynen bu şekilde yapıyoruz aslında. Nedir Türkçesi? Yapabilirdim, yapamazdım. Örneğin şöyle düşünelim. Üniversite sınavına girmiş birisi şunu söyleyebilir. Sınavda bir soru daha yapsaydım tıp fakültesine girebilirdim. Bakın, geçmişteki bir hadiseyi konuşuyor ve üstünde değerlendirmede bulunuyor. Bir soru fazla yapsaydım tıpa girebilirdim. Ve bu kişinin tıpa giremediğini de anlıyoruz, doğru mu? Bu söylemden ekstra anlam da çıkıyor. İşte could have done yapısını kullandığımızda da ekstra anlamlar çıkartabileceğiz. Olay oldu mu olmadı mı bunu anlayabileceğiz. Olumsuzunu düşünelim, yapamazdım. Örneğin sen olmasaydın ödevi tamamlayamazdım. Bunu söyleyen biri ödevi tamamlamış mı? Evet, tamamlamış. Ve neyi değerlendiriyor? Tamamladığı, yani geçmişte kalan bir ödev hadisesiyle alakalı spekülasyon yapıyor kafasında, değerlendirme yapıyordu. Şöyle olsaydı şunu yapamazdım, böyle olsaydı şunu yapabilirdim. Ya da sen bana yardım etseydin ödevi tamamlayabilirdim. Bunu diyen biri de ödevi tamamlayamamış, doğru mu? Bakın, ilk örneklerde, ilk grupta dört farklı cümle üzerinden daha önce gördüğümüz can, could, able to'yu gösterip could have done yapısının bunlardan nasıl farklı olduğunu göreceğiz. Daha sonra could have done yapısıyla alakalı örnekleri sürdüreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk dörtlü karşılaştırmamızla başlayalım. I'm a rich person. I can afford to buy anything. Ben zengin bir insanım. İstediğim her şeyi alabilirim. I can afford to buy. Almaya gücüm yeter, alabilirim. Anything. Her şeyi. Yani ya da herhangi bir şeyi alabilirim. Buna gücüm yeter. Bakın, can'in klasik kullanımı. Yapabilirim, edebilirim. İkinci cümlede ne yapıyoruz? I was rich. I could buy anything. Ben zengindim. İstediğim her şeyi alabilirdim, alabiliyordum. Fakat I went bankrupt. Ama battım. Şirketi ya da bir şeyi vardı, battı. Burada da şu eskiden yapabildiğim bir hadiseyi söyledim bakın. Şu an zenginim, alabiliyorum. Eskiden alabiliyordum. Eskiden zengindim. Üçüncüde ne söylüyoruz? Söylem yine değişti. I hurried to the bakery and was able to manage to buy the last pide.
Fırına koştum. Aceleyle gittim. Hurry. Acele etmek demek, aceleyle gitmek demek. Ve was able to buy ya da managed to buy. Alabildim. Neyi? The last pide. Pideyi Türkçe olarak kullanıyoruz çünkü İngilizce tam karşılığı yok. Tıpkı baklava örneğinde olduğu gibi. Son pideyi alabildim. Bakın yine üçüncü bir anlam çıktı. Alabiliyorum, alabiliyordum, alabildim. Ve şu anda dördüncüde yeni göreceğimiz kurala bakıyoruz. I could have bought a Mercedes, but I chose to buy this B M W. Ben bir Mercedes alabilirdim fakat bu B M W'yi almayı tercih ettim, seçtim. Bakın arkadaşlar, geçmişteki bir satın alma hadisesi, kişi araba almış, bununla ilgili spekülasyonda bulunuyor. Mercedes de alabilirdim ama bu M W, bu B M W'yi aldım. Bakın Mercedes alabilirdim cümlesinden Mercedes alıp almadığını zaten anlayabiliyoruz, doğru mu? Mercedes alabilirdim fakat B M W aldım. Fakat B M W aldım kısmını duymayalım. Mercedes alabilirdim. Bunu söyleyen biri demek ki Mercedes almamış. Tıpkı Türkçe örnekte, videonun başında verdiğimiz Türkçe örnekte olduğu gibi could have done yapılarından ekstra anlam çıkartabiliyoruz. Yeni anlam çıkartabiliyoruz. Bakın bu dördüncü cümleyi Mercedes alabilirdim fakat B M W aldım. İlk üç yapıyla yapamam. I can buy a Mercedes dersem Mercedes alabilirim olur. Sanki şu an araba alacağım gibi olur. I could buy, e, I could buy diye söylersem alabiliyordum. Eskiden Mercedes alma yeteneğim vardı gibi olur. Bu da saçma bir kullanım olur zaten. I was able to buy a Mercedes dersem bir Mercedes alabildim demiş olurum. Hayır, buradaki söylemek istediğim ne? Alabilirdim fakat almadım. Bunu kastetmem lazım. Could have done yapısı arkadaşlar bu yapıyı karşılayan tek yapı. İşte bu yüzden bu yapıyı şimdi detaylandıracağız. İkinci grup örneklerimize geçelim. İkinci grup örneklerde de could have done yapısıyla alakalı yeni yapılar göreceğiz. No one could have prevented this crisis. Hiç kimse demek. Hatırlıyorsanız no ifadesi anlamı da olumsuza çeviriyordu. Could have prevented diyor. Yani engelleyebilirdi ama no one dediği için engelleyemezdi. No one could have prevented. Prevent ifadesi engellemek demek. Neyi engelleyemezdi? This crisis. Kimse bu krizi engelleyemezdi. Diyelim bir kriz oldu ve ben böyle spekülasyonda bulunuyorum. Ya uğraşsalardı da ya da önlem alınsaydı da bu krizi hiç kimse engelleyemezdi. Bu krizin kaçışı yoktu gibi. Bakın bu cümleden ben şunu anlayabiliyorum. Hiç kimse krizi engelleyemezdi. Demek ki kriz oldu. Bakın ekstra anlam çıkıyor. Tıpkı bir soru daha yapsaydım tıp fakültesine girebilirdim diyen kişinin tıp fakültesine giremediğini anlıyorduk. Aynı mantık burada da ekstra anlamı çıkarabiliyoruz. Bir sonraki örneğimiz bakın o da çok net. She couldn't have passed the exam without having private tuition.
Without, madan meden demek Türkçedeki, yapmadan etmeden demek. She couldn't have passed, geçemezdi. The exam, sınavı geçemezdi. Şu olmadan, without, ne olmadan? Having private tuition, özel ders almadan sınavı geçemezdi. Peki sınavı geçti mi sizce? Tabii ki sınavı geçti. Yani senin yardımın olmadan sınavı geçemezdim. Demek ki geçti ki bunu söylüyor. Burada da aynısı geçerli. Özel ders almadan sınavı geçemezdi. Demek ki sınavı geçti. Bakın geçmişteki somut bir ala-, olayla alakalı spekülasyon yapıp değerlendirme yapıyorum. Birisi sınavı geçmiş ve ben onunla ilgili konuşuyorum. Geçemeseydi şöyle diyebilirdim. Biraz daha çalışsaydı geçebilirdi. She could have passed. O zaman da o şekilde söyleyecektim. O zaman da geçemediğini anlayacaktık. Hep ters mantıkla bunu çıkartabiliyorum içinden. Bir sonraki örneğimiz. We couldn't have finished it without your help. Senin yardımın olmadan bitiremezdik. Bakın it dediği neyse bir proje olabilir, ödev olabilir, bina olur, inşaat olur. We couldn't have finished it. Onu bitiremezdik. Demek ki bitirmişler. Without your help. Senin yardımın olmadan bitiremezdik. Yine geçmişteki biten bir olayla alakalı, bakın somut olayla alakalı değerlendirme yapıyorum, fikir yürütüyorum. Bir sonraki örneğimiz Oh my gosh, you couldn't ya da you can't have eaten all the chocolates. Diyelim eve geldim. Evdeki ufaklık koca bir dolu kavanozu bitirmiş ya da, e, bir küçük, burada sayılabilir kullandığımız için onu öyle hayal etmeniz lazım. Böyle kutu içerisindeki bir sürü çikolatayı düşünün. Çünkü the chocolates dedik, sayılır şekilde söyledik. Bütün çikolataları yemiş olamazsın. Bakın arkadaşlar, burada can't, can't have verb three de kullanabilirim. Bu da mümkün. Hatta şöyle bir ipucu verelim size biraz daha netleştirmeniz açısından. Böyle henüz taze bir şey olmuşsa ya da ya bunu yapmış olamazsın ya da ya işte bütün hepsini bitirmiş olamazsın, şunu yapmış olamazsın ya da bunu unutmuş olamazsın diye henüz taze bir olaysa can't have, e, verb three ile söylerseniz daha güzel olacaktır. Ancak birbirinin yerine de kullanılıyor. Şimdilik böyle bilmeniz yeterli. Yani couldn't have'den örneğin son örnek couldn't have built. Bunun yerine can't have built de yazabilirsiniz. Buradaki anlam ne? Oh my gosh. Aman Allah'ım. Bu da hayretle söylediğiniz şeylerde God yerine oh my God falan şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Yani aman Allah'ım, aman Tanrım diye bunu gosh şeklinde de söyleyebilirsiniz. You couldn't ya da you can't have eaten all the chocolate. Tüm çikolataları yemiş olamazsın ama demek ki yemiş zaten, bu cümleden de bu anlaşılıyor. Son örneğimiz One person couldn't have built such a huge building in a year. Diyelim kocaman bir antik bina var ya da antik bir eser var ve, e, bir Diyelim ne diyelim, efsaneye göre bir kişi tek başına, yaşlı bir tane adam bunu tek başına bir yılda yapmış. Siz de böyle diyorsunuz. One person couldn't have built such a huge building in a year. Yani tek bir insan, one person couldn't have built, inşa etmiş olamaz. Such a huge building, bu kadar devasa bir binayı inşa etmiş olamaz. In a year, bir yıl içerisinde. Yani burada da demek ki aslında inşa edilmiş önermesi var önümüzde, doğru mu? Çünkü diyoruz ki bir, bir kişi burayı bir yılda yaptı diye bir yerde okuduk ya da duyduk ve biz de spekülasyon yapıyoruz geçmişteki olayla ait, olaya dair bunu yapmış olamaz. Ya da işte eve geliyorum, evde bir sorun var ya da bir şey kırılmış. İşte birisi diyor ki şu yapmıştır, o yapmış olamaz, o bugün eve gelmedi. Yani bardağı Ali kırmış olamaz. Ali bugün şehir dışında. Bakın hemen spekülasyon yapıyorum somut bir olayla alakalı. Mış olamaz, yapabilir, yapmış olabilir, yapmış olamaz şeklinde. Yukarıda yazdığımız, tabloda yazdığımız yapabilirdim, yapamazdım. Bunu mışla da mişle de söyleyebiliriz. Yani tıpa girmiş olabilirdim, tıpa girmiş olamazdım. Yani senin yardımın olmasaydı tıpa girmiş olamazdım ya da giremezdim. Ya da bir soru daha yapsaydım tıpa girmiş olacaktım ya da girmiş olabilirdim ya da girebilirdim şeklinde Türkçe'de farklı birkaç şekilde söylüyoruz. Ancak could have done yapısını görür görmez hemen geçmişe gitmesi lazım aklımızın. Geçmişteki somut bir olayla alakalı spekülasyon yapıyorum. Olayı, bu kavramları tekrardan kafanızda oturtmak istiyorsanız can, could, able to, could have done, tekrar bu videodaki ilk dörtlü karşılaştırmaya bakabilirsiniz. Param var, alabiliyorum. Param vardı, ala-, alabiliyordum. Yetiştim ve alabildim. Ve dördüncü örnek Mercedes alabilirdim fakat B M W aldım. Bakın bunda da dört farklı karşılaştırma ihtiyacınız duyca-, ihtiyaç duyacağınız bütün karşılaştırmayı içeriyor arkadaşlar.